Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizleri soracak olursa şükürler olsun ki bizler de iyi yok. <clears throat> Şimdi iki gündür kar yağdı ama böyle sulu kar yağdı. Öyle ağam şu an bir kar yağmadı. Hava şu an buz gibi yani, acayip şekilde soğuk. Ee, şimdi kameramı çevireyim. Yaylalar gelinlik giymiş gibi bembeyaz. Ee, göstereyim size. Evet, köyde <laughs> bilmem bir santim kar var mı, böyle fındıklıklarda kaldı. Dağlarda bayağı kar var. Bembeyaz oldu her taraf. Dediğim gibi hava gerçekten acayip şekilde soğuk bir hava var ya. Böyle bir iki saat bir güneşçik vurdu öğleyende, ondan sonra gene böyle hava gölgeledi, serinledi. Yerler donmuş. Böyle güney olan taraflarda, mesela şu karşılarda sabah kar vardı ama güney olduğu için oralardan kar hemen kalktı. Bizim buralarda hala da kar var yani. Her taraf bembeyaz, ne güzel. Evet, şimdi çayır almaya geldim. Çayır alacağım. Sonra doğru ahıra. Evet, çayırımız da büyük bir hızla tükeniyor. Allah büyüktür. Yıkımız var. İnşallah yaza atacak bizi. Hayırlısı. Neyse ben şimdi çayırları bir yükleyeyim. Evet. Böyle şimdi beş orom yükledim. Bu bir oyun ne yani. Bundan belki bir orom, belki iki orom çayır artar. Sabah alan gene gele alacağım. Bizim işler böyle. Şimdi yeni gelenler belki der ki nerede taksi taksi çayır taşıyorsun. Mecbur. Yerim olmadığı için fazla alı yadırı yığamayırım şey. Ha, samandan yedikçe yeri açıldığı zaman o zaman atarım on on beş orom, yirmi orom ne alırsa yadırı yığacık mere. Ev hemen oradaki ev bizim işte. Onun altına sığların yarısı orada. Oraya getiriyorum bu çayırları. Bu çayırlar da yani bu içeride gösterdiğim çayırlar da tamamen burada köyde fındık altından biçtiğim çayırlar. Yayla çayırı şu karşıdaki evin altında, amcamın orada, tavukların orada yani. Onun daha yedirmeye başlamadım. Şimdi misal hemen şu fındıklığın yanındaki çayır görüyorsunuz, karlı olan yer. Oranın çayırı var burada. Hemen gene buranın devamı orada elektrik direğinden yukarı daha yukarı kadar oranın çayırı var. Melan dediğimiz diğer taraftan horometi ettiğim çayırlar var.
E, şunu da diyeyim, bu şekilde hayvancılık yapmak isteyen varsa, taşıması olan hayvancılık yaparım diye düşünen varsa sakın öyle bir şey düşünmesin. Ha şimdiki piyasada, ha şimdiki zamanda e, bu şekilde hayvancılık yapılmaz. Bakmayın, biz biraz mecburiyet, biraz yani alıştık artık da yapıyoruz. Yani düverme düveriyoruz bazı şeyleri. Yani çok zahmetli. Bu şekilde hayvancılık kesinlikle yapılmaz. Yani para kazanamazsınız. Para kazansanız, kazansanız bile yani e, içiniz rahat, yani bir heves almazsınız, bir zevk, keyif almazsınız yaptığınız işten. Sakın sakın böyle taşıması olan hayvancılık yapmaya çalışmayın yani. Sizlere benim tavsiyem, e, sermayeniz yoksa belli bir miktar gidin bir yerde iki sene, üç sene neyse artık çalışın, bir sermaye yapın. Küçük de olsa bakın iki tane hayvan bakın. Az bakın, öz bakın. Yarı sizin olsun, rahat rahat orada dönüşün yani. Yoksa böyle iki ağırlan ondan bundan bu iş yürümez. Neyse çayırları bir getireyim. Esekten acayip bir soğuk var ya. Bu nasıl bir soğuktur? Resmen avli dişleme dişli. Şimdi çayırları getirdim. Aşağıki ağıra iniyorum. Yani buzağların olduğu ağıra iniyorum. Ama öncesinde bugün emicem onunla da aşağıda. Akşam ağırına yetişemeyecekler. Önce onun sığırlarını yedireceğim. Zaten iki tane yediler. Şimdi onu bir bunları bir yedireyim. O da bu sene e, sığır işini bırakacak. Kurbana verecek ikisini de. Ya bu kadarcık mı acaba? Ee, kadarcık değil şimdi mecbur. Üstünden dolanacak. Neyse ben bir emcem sığırlarını çekmeyeceğim. Sen ne olur ne olmaz. Bakarsınız bir şey olur. Ee, onu yedireyim. Ondan sonra bizim ahırda devam ederiz. Arkadaşlar teyzemin emcemin sığırlarını yedirdim. Şimdi size Karadeniz bölgesinde hayvancılık yapan kişilerin en çok yaptığı hatalardan bir tanesini göstermek isterim, anlatmak isterim. Yani bu sadece bir tanesi ama en sık yapılanı. Bakın mesela ahırın çamlarını naylon çekmiş, çuval sokmuş. Yani her tarafını tıkamış diyeceğim. Ee, yani e, nedir o, sığırlara hava alacak yer bırakmadı resmen. Ya bu tarafı zaten kapalı. Rüzgar gelebilir, dönüp buradan içeri girecek hali yok. Yani bu çok yanlış bir şey. Bunu veterinerler de diyor. Ahırda yedi yirmi dört bizim olduğumuzu düşünsenize yani.
Ama tabii ki onlara da diyecek bir şeyimiz yok. Yani onlar nasıl biliyse öyledir. Onlar da eskilerinden, annelerinden, dedelerinden, babalarından, yani büyüklerinden öyle gördüler. Öyle beydiler. Şimdi hala aynı şey devam edilir. Yani bizim dediklerimize de çok aldırış etmiyorlar. Yok sığır uşur. Ya bu kadardan sığır üşümez yani. Buraya rüzgarın dönü de girmesi yani çok saçma. Demin içeride yani nefes alınacak durum yok yani. Mesela öyle bile dikay. Neyse. Evet, şimdi aşağı yara geldik. Hayvanlar iyi. Şimdi içirme içireceğim onları. Buzağlarımızı özleyenler varmış. Soru duruyorlar. Kaç la ol? Ne oldun? Ne dua aldın sana? Heh? Kışım, sarı kış. Ne istiyorsun? Susadın mı kışım? Şimdi sularını da içireyim. Evet arkadaşlar, benim şimdi burada işim bitti. Kışlar şelaleni de içtiler. Şimdi samanlarını yesinler. Değil mi kızlar? Ha? Şş, maşallah. Hmm, maşallah diyorum. Kınali bak burada yaramazlık etmen, tamam mı? Abi maşallah maşallah uyarsın, yaramazlık yaparsın. Maşallah daha çözülemiyor zaten. Hı. Kendi önünü ye. Niye onun önünü uzanında yiyorsun? <laughs> Diğer hayvanları da gösterelim. Ye kızım ye. Oha. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar diyelim. Tamam kızım, sakin ol. Oo, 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 sakin ol. Bugünlük videomda bu kadardı diyelim. Kısa bir videoyla hayvanları dedim böyle bir göstereyim. Kaç gündür e, görmediniz. E, bu videonun peşine şimdi bizim bu Karadeniz bölgesinde biliyorsunuz geleneksel yayla göçlerimiz vardır. E, bununla alakalı iki tane video paylaştım zaten. Şimdi bu videonun peşine de kısaca e, o yayla göçlerini, yani eski yayla göçlerini nasıl e, göç edip gelirdiler, yaylaya gelir giderdiler, işte e, ne sıkıntılar çekerdiler, ne imkansızlıklar vardı. E, annem, ablalarım, ne kızım, oha, oha, delirdi arkadaş ya. Annem, ablalarım, bir de dayım anlatıyor böyle kısaca e, ne şekilde yaptıklarını. Ben o günleri görmedim açıkçası. Onları gördükleri için e, onların anlatımıyla sizi şimdi baş başa bırakacağım.
Hepinize iyi seyirler diliyorum. Keyifle izleyin inşallah. Ee, sizler de sizin oralarda yayla göçleri nasıldı diye yorumlara yazabilirsiniz. Hep beraber bakarız, öğreniriz. Ee, ne diyeyim o zaman, daha fazla uzatmayan başka bir videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet, çocukluğumuzda bin dokuz yüz elli sekiz, elli dokuz, altmış yıllarında, altmış bir, altmış birden altmış beşe kadar böyle.
Evet dayı, senin
Hem de yürü.
Hem de kadın eski, eski annelerimiz, babaannelerimiz hep arkasına yük getirirdi. Yatak, kap sepeti, e, ne bileyim yayık, böyle bir şeylerle göçerdi giderler. Şimdiki gibi araba yolu yok.
O köyde de aynı şeyi kullanmak zorunda, yara da aynısını kullanmak zorundaydı değil mi?
Yani, yani, yani. Eskiler çok zahmet çekti bu.
Araba yolu yok.
Araba yolu yok. Eskiler, eskilerin bizde çok büyük hakkı vardır.
Çocukluğumuzdan yukarı bu yürüyüşü yaptığımız için zevkle geliyoruz. Senede iki defa bunu bekliyoruz.
Evet, yine geldik kardeşlerin yanına. Anne. Evet teyze, eski göçler böyle olur muydu?
Eski göçlerde böyle araba yolundan gitmezdik. Patika yollardan giderdik. Eskiden tabii daha zordu. Yaylaya da yürüme gidilirdi. Yayladan dönüşte de yürüme inilirdi. Ama yine de çok zevkliydi. Biz iki kız, dört erkek, altı kardeşiz. Bu yolları her sene gidip geldik. Ama şimdi araba yolları çıkınca yaylaya arabayla çıkıyoruz.
Ha.
Dönüşü yürüme yapıyoruz.
He.
Dönüşü de kardeşler olarak hep bekliyoruz. Ailecek.
Hmm.
Dönüşe hepimiz gelip hep beraber bekle, Esra bekle diyor, alıyor da gidiyor.
Evet anne, peki eskiden bu kadar inek var mıydı?
Daha fazla inek vardı. Ve bu kadar şeylik yoktu.
Fakirlik vardı işte, e, yatağı, yatağı, kapkaca hep sırta taşınırdı yaylaya, yayladan köye. Şimdi arabalar var, araba yolu var, evler var, bolluk bereketlik var, zenginlik var.
Hmm.
O yüzden şimdi taşınmıyor.
He.
Evet.
Şimdi göç işi zevk işi oldu. Şimdi artık herkes bu sporu senede bir kere yapabilmek için bekliyor. O günü kararlaştırıyor, toplanıp geliyor.
He.
Hangi araba? Orada başka birinin telefonu var. Cemil'le konuş.
Cemil Aga.
Ne? Ne kuşum? Çekiyorum.
Uğurlar olsun anne.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne göç mü ediyorsun?
Öyle ya, geldi yılbaşı. Artık yayla sezonu kapandı.
İyi.
He.
Anlat bakayım, eski göçler mi ya şimdiki göçler mi?
Ya eski köşeleri nerede bulduk ama gene de biz o geleneği sürdürüyoruz.
Eski göçler nasıl olurdu?
Eski köşler arkanda kap sepeti, arkanda yük yiyecek, arkanda yük
O zaman araba yolunda yoktu değil mi?
Böyle düz nerede? Bayır. Giderken yadıdılar, konaklardı. Sırası gelirdi, bir gece sabaha kadar sığır beklerdiler. Sığır yürümezdi, yadı kalırdı.
Eski güzergahınız nasıl olurdu?
Ne gibi?
Yani yol olarak gene bu yol boyu mu geldiniz?
Büyük yola babamdan gelirdi. Babamdan bari yaya yolu var. Öyle gelirdi. Orada yolun kayaların arkasından giderdik.
He.
Öyle araba yolu.
Yoktu. Nerede bulduk araba yerini? Öyle yani. Çok şükür.
Aha.
Gene iyi yok.
Bak buzağına bari.
Allah'ıma şükürler olsun. Gel burada, burada gel, gel.
Buzağını aray. Oğlum. Çakır. Kaç. Kıttım.
Çakır.
Kaçlım. Çakır. Kız. Ne bu?
Çakır. Çakır. Burnunu uzat.
Ulan avradım, iki ay oldu ben sizden ayrılalı.
<laughs> Dayı anlat bakayım biraz eski göçleri.
Ne anlatacağım?
Eski nasılydı eski göçler?
Yok, eski meskisi yok. Bu iş eski de aynıydı, yeni de.
Değilsin.
Değişiklik yok. Yok değişiklik. Hadi bakayım, hadi bakayım, akşam oldu.